Merhaba desin. Merhaba de. İlk önce de Efe küçük olduğu için ondan başlıyoruz. Merhaba de. Merhaba de. Sen merhaba de.
Merhaba. Bakın.
Gördüm. <laughs> Biz çekiyoruz. Yarın sabah da evcilik videosu çekeceğiz. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Efe. Arkadaşlar bu arada kapımız burası. Bak buraya basıyorsun ya. Hemen kapıyı itiyorsun, sonra hemen açılıyor.
Tamam, hadi içine tamamlayalım şimdi. Siz yerine kadar yapmışsınız buraları falan. O sandalyeyi nereye koyacaksın?
Aa, o da ateş topu. Birisi saldırıyorlarsa onu.
Ateş topu mu? Tamam, şimdi evin içine bir girelim.
Aa, aşçı yeri bak burası. Aşçı yeri.
Tamam.
Merhaba.
Bu arada ben de sizinle oynayacağım.
Evet.
Bu oyuncaklar dağıtılmadan toplanabilir mi acaba?
Tamam abi. Onlar da kurtaracak.
Canım mı kardeşim?
Tamam abla.
Ben bunu aldım ya.
Siyah düğmeye bastım.
Bunu. Bir şey olmaz, kırılmadı mı bu?
Sandalye kapadı.
Tamam. Neyse sonra burayı düzelteceğiz.
Bu su ne alaka?
Evet.
Kaşık.
Tabak burada. Arkadaşlar şimdi ateş topumuza bakalım.
Ateş.
Efe, Akif.
Bakın bana kaşık.
Tamam.
Evet abla.
Evimiz böyle mi Akif?
Ha, evet.
Yodo bisikletim kederli.
Aa.
Biraz değişik.
Bakın bakın bisikletime.
Değişik. Kaşığı buraya koyacağız.
Bakın.
Aşçı yerimiz çünkü burası.
Bakın bisikletim kederli çıktı.
Allah'ım Rabbim.
Ben buradaki silahçıyım. Ben
Tövbe tövbe.
O ocak.
Nasıl?
Ocak.
Tövbe tövbe.
Onu ocak yapacağız.
Durun. Tövbe tövbe. Nasıl çıkarttınız?
Dubai.
Efe dur.
Al.
Ama sen Efe. Birazdan yemek yapacağız zaten.
Yemek mi? O nereden çıktı?
Ocak. Bakın ocak. Ocakta böyle döndürürüz.
Hayır, o benim kederli.
Ocağın ucu nerede acaba Akifçiğim?
Ucuz.
Nasıl ucu yok? Ocağın ucu olmadan çalışır mı çocuklar ya? Şarkı şarkı şarkı. Ocağın düğmesi olmadan çalışmaz. Ocağın düğmesi olmadan çalışmaz Akif.
Biliyorum. Tabak. Tabak.
O tabak mı oğlum ya?
Tabak ya.
Tövbe tövbe. Neler alacaksınız ki siz daha?
Daha Akif ve Efe neler alacaklar göreceğiz. Mehmet Akif, Yiğit Efe.
Hadi daha gidelim.
Onlar kesin kesin bir şeyler bulacaklar gibi geldi bana.
Uçaklara gidelim baba. İstersen kuyruğu babamda uçaklara
Bir daha söyle Efe.
gidelim. Hadi canım. Ne ya mum mum mum. Şimdi size hadi çok güzel.
Allah!
Hadi başı.
Mısır patlıyor.
Anne çıkacağım.
Hayır patlar. Yürü.
Beslenme listen mi?
Dağıtın dağıtın, ben size ne yapacağım bak.
Beslenme listemiz de hazır. Efe okula mı gidecek?
Evet.
Evet Efe, sen bununla okula gideceksin.
Evet.
Beslenmesi nerede çocuğun acaba Akif?
Burada elinde.
Çocuğun beslenmesi nerede? Elinde mi taşıyacak?
Hayır.
Beslenmesi nerede pardon?
Benimki kırmızı.
Beslenmesini alacak mısınız peki?
Uçak gerekiyor bize. Uçak. Oh.
Uçağı ne yapacaksınız?
Uçak diyorum. Uçak.
Uçağı ne yapacaksınız? Ben siz...
Uçak diyorum, çıldıracağım.
Babaannene bak, babaannene bak. Babaannene bak.
Uçağı ne yapacağım?
Babaannene bak. Kız tutsana.
Bize de mısır ver.
Hadi. Oyun mu oynuyorsunuz?
Mola aldık.
Ne yapıyorsunuz? Hadi. Kız sakın kaybetme.
Uçağı ne yapıyorsunuz acaba? Uçak ne işe yarayacak?
Uçak mı?
Uçak ne işe yarar binersin.
Evet.
Pilot. Şimdi ben buraya içeriye giriyorum.
Havalara mı uçacaksınız? Havalara mı uçacaksınız?
Hadi kız babaanne yiyecek, sus.
Lan şekeri şey etsin oğlum.
Size bir şey diyeceğim. Havalara mı uçacaksınız?
Evet böyle. O da
Baba
Gel sen de gel.
vallahi nereye geldim lan biraz nereye?
dim dim. Kapıcıda.
İçeri düzenlesin herkes. Bakın ya burası çok dağınık.
Siz bu kadar eşyayı ne yapacaksınız ki?
Toplayın burayı, gelin.
Ben de derdim.
Hadi toplayın.
Akif.
Valla ben...
Akif sana bir şey diyeceğim. Sen şu anda Akif sen şu anda en büyük bir ev, en büyüğünü yapmışsın.
Efe hadi gel yardım et. Uçağımız temiz kal.
Akif, sen evini biraz büyük yapmışsın. Çok güzel olmuş.
Ellerime sağlık.
Sağ ol deseydin ya bari.
Sağ ol ya.
Ben gidiyorum.
Efe gitme gitme nereye?
Utanıyor musun yoksa? Cevap ver bana.
Utanmıyorum. Terbiyeli. Siz.
Seni bak kulak Akif bak seni kulaklarından tutarak tavana asarım.
Gel.
Akif bak yapma.
Hadi yallah.
Şimdi kız.
Anne gidersin.
Akif yapma. Akif yapma.
Hadi yallah.
Şimdi Akif yapma. Kulakları kutuları ve kafanı şöyle kafanı.
<laughs>
Kafanı aşağıda. Kafanı. Sen de fakirlere şehri şeyler gitti kafanı kepeden.
Ha.
Akif gösteriyorum seni. Tersten gösterdim seni. Akufcuğum.
Ay işte.
Masanın altından seni ters gösterdim. Canım benim.
Bak bir de Akif.
Dur abi bir şey diyeceğim.
Akif.
Akif seni masanın altından ters gösterdim.
Akif. Akif öyle yapma.
Ece'yi dinliyorum.
Akif yapma. Senin kulakları kafanı aşağıda.
Akif. Akif seni ters mi göstereyim yoksa düz mü? Tamam o zaman videomuzu kapatıyoruz.
Haydi kapatma.
Görüşmek üzere.
Ters ters ters.
Bay bay. İyi, tamam ters göster.